Let's go.
Alright. Pislik boğmaz bizi, kusup atacağız. Vurdum duymaz, tayfam doymaz. Daha yeni kustum zaten, bir baksana açlık durmaz. Herkesin aklı bir karış havada, biz kök saldık halde kış yaz. Yayılır her köşeye kumpas. Kırk naz, çekilmez semte bilmez. Yolunda bizde çok az, değiştir her gün bir sayfa. Çeşitli yerlerde hendek kaz. Hazır fişekler tabi hedef var. Atılır herkes tabi yürek var. Oturur tepeye biri görecek var da.
Yarınlarda bir gün var da.
Değişecek kabuslar güzel rüyalarım. Dönecek fiyakaya sütun bacaklarım. Wow.
Ne diyorsunuz? Oldu mu? <laughs> Bundan sonra onay alacağım sizden böyle. Ondan sonra çıkınca şarkı kötü falan dediniz mi size diyeceğim amına koyayım. Siz dediniz lan diyeceğim. <laughs> Çıkar bunu dediniz, çıkardık. <laughs> Kaç dakika sürdü ya? Bitti mi? Başka bir şey yok mu ya yapacak? Hemen bir check edelim. Aslında bir tane nakarat var, onu kaydetsem fena olmaz da. <laughs> Şarkı nerede acaba? No. Bir tane çok kısa bir şey dinleteceğim. Twitch ne oldu? Twitch hala aynı. İnşallah açacağız. Ben hazırım. Parmağı da iyileştirmeye çalışıyorum. Böyle bir şey verdiler. Ne oluyor lan? Oo.
Alright. Kuşkun varsa uzaklaş. Wow. Puffin' like an animal, yo. Bleed that.
Yo, Saber, stab this shit out, man.
Kitlendim şimdi. Stüdyo kalemse zırhlandım bildim. Elmastan bilek, paslanmaz yürekte durdum hep dimdik. Boğayla güreş, zor gibi
İşini bilmeyen için. Sabah güneş, buz gibi geceden ölmeyen için. Niçin, niçin, niçin sor kendine.
Tabii ki
Neden bu savaşta piyonsun? Bak kendine, aynada rakibim ben değilim, karşımda bir boşsun. Tut kendine, bu kez de namluyu rengin değişti, ne oldu bir hoşsun. Fırsat yine, karşıya geçince bir bozdun, koy iki buz olsun. Rahat kafa anlıyor mu? Saatime bak parlıyor mu? Bak bak iyice bak, bu kolye elmas, bunu anlıyor mu? Toz çıkar ekmek, bunu kavruyor mu? Odun kömür yetecek anlıyor mu?
Ateşte rutubet anlıyor mu?
Ne? Red Keys harlıyordu. Önceden de şimdilerde sallıyor mu? Piyasanın etlerini kıvırıyor mu? Yavşaklar bir şekilde kıvırıyor mu? Çarpınca tokat nasıl ayılıyorsunuz? İstediği bu benden sefilin. Yok bizde piyangoya da çekiliş. Mutfak sıcak pişirir, servis hızlı yetişin. Alıp çekilin.
Hiç koydum hala sağlam cebim biliyorum. Sokaktan uzak duracakken geri çekiyor.
Günden güne değişmeyen sabrım taşıyor.
Neden sürekli gelip de beni dürtüyor?
Harbiden antenle bunlar. Çekmeyeninden. Harbiden kanserlen bunlar. Bitmeyeninden. Harbiden antenle bunlar. Çekmeyeninden. Harbiden kanserle bunlar. Bitmeyeninden. <laughs> Puffin like an animal. Intro.